Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacım. Metin Hoca'dasın şu an. Ne yapacağız? Yönetimin aldığı kararları etkileyen güçleri işleyeceğiz. Sayfayı gördüğün andan itibaren ooo, görsel yok, sayfa full, nasıl işleyeceğiz bu kadar uzun bir videoyu, ah diye sinirlenebilirsin ama öyle bir şey yok. Çünkü ben sana bu konuyu özet geçeceğim, püf noktalarını vereceğim, çok uzatmayacağım. Bendesin, rahat ol. Şimdi öncelikle üç soru ödevim vardı, bir önceki videoda yapıldı mı? Yapıldığını düşünüyorum. Kısa bir ödevdi zaten. Hadi istersen hemen gel seninle yönetimin aldığı kararları etkileyen güçlere bir bakalım. Şimdi yönetimin aldığı kararlar, yani hükümetten bahsediyoruz ya da T B M M'den bahsediyoruz. Ülkeyi yöneten güç unsuru genelde hükümettir. Ee, ama tabii üzerinde T B M M de etkilidir. Çünkü yasa çıkartıyor. Ee, kim etkiliyor peki yönetimin aldığı kararları? Siyasi partiler, medya, bireyler ve sivil toplum kuruluşları. Şimdi biz ilk başta siyasi partilerde bahsedeceğiz. Şimdi e, iktidarda olan partiye biz iktidar partisi diyoruz. İktidar partisinin karşısında en fazla oy alan partiye muhalefet partisi diyoruz. Şimdi e, siyasi oluşumlar var, işte partiler var. Siyasi partiler toplumun refahı için bazı çözüm önerileri sunarlar. Şimdi ülke yönetimine gele, gelen iktidar partisi zaten temel amacı ülkenin en yüksek refah düzeyine erişmek, insanların ihtiyaçlarını karşılamak, yöneticileri halk arasındaki bağlantıya katkı sağlamaktır. Ama ben muhalefet partilerinden bahsetmek istiyorum daha çok. Eğer bir ülkede muhalefet partisi güçlüyse, mesela sen diyorsun ki ya yönetimde şu şu kararlar alındı, bu kararlara katılmıyorum, bence işte bize şu şu destekler verilmesi lazım diyorsun. Muhalefet partisi bunu mecliste konuşuyor, milletvekilleri. Mecliste konuşulduğu için bir kamuoyu oluşuyor ve o ona yönelik bir karar alınabilir. Yani biz vatandaşlar, yani ülke yönetimiyle ilgili gelişmelerden haberdar olmamızın ve isteklerimizin yönetime yansımasındaki en temel unsurlardan bir tanesi siyasi partidir. Yani halkın düşüncelerini, isteklerini, şikayetlerini doğrudan meclise taşıyabildikleri için yönetimin karar alma sürecini etkileyip kolaylaştırabilirler. Farklı ülkelerde de, bizim ülkemizde de şöyle bir örnek verebilirim size. Mesela muhalefet diyor ki en düşük emekli maaşı üç bin dolar olmalıdır. Biz iktidara gelirsek bunu yapacağız diye bir vaatte bulunuyor. Bakıyorsunuz iktidar hemen en düşük emekli maaşını üç bin dolar yapıyor. Yani Avrupa için konuşuyorum tabii ben bunu. Yani bu <laughs> şöyle bir durum. Ee, hani muhalefet partisi yönetimin karar alma unsur e, düşüncesini etkileyebiliyor. Bunu bu şekilde bilin. Sivil toplum kuruluşları nedir? Biz bunu da daha önce işledik ama yine de bahsedeyim. Devletin dışında siyasal, kültürel, ekonomik ve sosyal faaliyetleri yürüten gönüllü kuruluşlara, resmi kurumlardan bağımsız gönüllü kuruluşlara bir sivil toplum kuruluşu diyoruz.
Şimdi sivil toplum kuruluşları gönüllü olarak çalışıyor, bağımsız çalışıyor. Kimse çalışmaları karşılığında e, para almıyor e, ve toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için kar amacı gütmeden çalışıyorlar. Şimdi sivil toplum kuruluşları farklı alanlarda çalışma yapıyor mu? Evet. Şimdi toplumun gelişmesinde, aydınlanmasında ve korunmasında bazı sorunların da çözümünde önemli rol üstleniyorlar. Şimdi daha çok kamuoyu oluşturma yöntemini kullanarak, kamuoyu oluşturma nedir hocam? Halkı bir düşünce etrafında toplayabilme becerisidir kamuoyu oluşturma. Şimdi sivil toplum kuruluşları, mesela atıyorum benim bir tane sivil toplum kuruluşum var. Adı ne olsun? İşte Çocukları Sevenlerin Derneği. Salladım şu an, sıktım. Sen ne yaptın? İşte gösteriler, protestolar, afişler, e, sosyal medya reklamlarıyla oluşturdun. Dedin ki her çocuk doğduğu andan itibaren temel haklara sahiptir. Ülkemiz sosyal bir devlettir. Her çocuğa aylık iki bin T L maaş bağlanmalıdır. Bu şekilde kamuoyu oluşturdun. Sonra işte bastırdın bastırdın, çalıştın çalıştın çalıştın. Dernek bunu devletten sağladı. Yani bu yönetimin karar alma sürecini etkileyebilir. Ya da ben çevreci bir sivil toplum kuruluşuyum. Dedin ki fosil yakıt tüketimine hayır, çevremiz kirleniyor vesaire, şu bu, sanayilere filtre, sanayi bacalarına filtre takılmalıdır, elektrikli araçlara geçiş yapılmalıdır. Baktın ülke hemen yönetimde şöyle bir karar çıktı, bir kanun çıktı. İşte filtresiz sanayi sanayi bacalarında filtre kullanmayan sanayi kuruluşları kapatılacaktır. Bak sen kamuoyu oluşturup etkiledin. Medya. Medyaya ayrı bir kavram, e, parantez açmak istiyorum. Günümüzde televizyonun kahraman dediğine kahraman diyoruz. Terörist dediğine terörist diyoruz. Kötü dediğine kötü diyoruz. İyi dediğine iyi diyoruz. Yani medya şu an istediği kişiyi kahraman, istediği kişi rezil, istediği kişiyi vezir edebilir. Yönetimin aldığı kararları en çok etkileyen güç unsuru ne siyasi partilerdir, ne sivil toplum kuruluşlarıdır, ne de bireylerdir. Medyadır abicim. Şimdi medya nedir? Kitle iletişim araçları ya. Gazete, dergi, radyo, televizyon ve internet gibi kitle iletişim araçlarının tümüne birden biz medya adını veriyoruz. Tanımımız bu. Şimdi medya iyi amaçlarla da kullanılabilir, kötü amaçlarla da kullanılabilir. Tabii insanları etkiliyor sonuçta. Mesela işte fenomenler var. Fenomenlerin yapmış olduğu çalışmalarla e, yönetimin aldığı kararlar etkilenebilir. Yönetim aldığı kararları değiştirebilir. Doğru mu? Doğru bu. Çok basit bir şey. Şimdi günümüzde kitle iletişim araçlarının teknolojik gelişmelerle birlikte e, ilerlemesi sonucunda hayatımıza e, sosyal medya diye bir kavram girdi. Sosyal medyada hemen bir akım oluştuğu zaman, aa bu böyle miymiş? Aa Allah belanı, yani direkt bedduaya başlıyoruz. Değil mi babacığım? Şimdi e, medyanın yaptığı yönlendirmeler her zaman doğru olmayabilir.
Bu kahraman abi nereden biliyoruz? Medya seni oraya yönlendirmiş olabilir. Çünkü burayı kullanan herkes iyi niyetli değildir. Bunu bir kere bilelim. Onun için biz iyi bir medya okur yazarı olacağız. Karşılaştığımız bilgileri sorgulamamız lazım. <clears throat> Sorgulayıp, e, karşılaştırıp, araştırıp öyle bir do- e, sonuca varmamız gerekiyor. E, eğer iyi bir medya okur yazarı olmazsan medyadan olumsuz etkilenirsin. Bir de şöyle bir durum var medya ile ilgili. Ciddi anlamda şu an istesinler, bak şu an istesinler televizyon kanalları, şu an şu dakika beni Türkiye'nin en iyi öğretmeni yaparlar. En popüler öğretmeni yaparlar. Bak bu çok basit. Bütün ana haber bültenlerinde işte e, dersi süper anlatan öğretmen diye böyle girerler. Ben gelirler buradan bir çekim falan yaparlar. Sonra bir iki tane e, programa falan konuk olurum. Doğru mu? Ondan sonra orada iki üç cümle kurarım. Diğer programa konuk olurum. Sosyal medyada reels videoları falan çekerler atarlar. Oo, bakarsın Metin Hoca bir numara. Ya aman ben burada <laughs> altıncı sınıflarla mutluyum, hiç gerek yok. Evet, gel gelelim bireylere. Şimdi kamuoyu nedir? Toplumun bir kısmının ya da bütününün herhangi bir konudaki kanaatlerine ya da fikirlerine biz kamuoyu adını veriyoruz. Şimdi kamuoyu peki yönetimin alma, karar alma sürecini nasıl etkiliyor? Seçme ve seçilme hakkını kullanarak ya da protesto yaparak. İşte seçme ve seçilme hakkını kullandı. Tamam. Ülke e, hükümet yönetime geldi. Tamam. Baktın ki bir karar var, işte bir e, karar var senin yani zıttına gidiyor. Toplumun e, çıkarlarına aykırı. Diyorsun ki dik dur, eğilme, bu millet seninle, yani pankartlarla yollara falan çıkıyorsun. Tabii siz öyle bir şey yapmayın. Sonra biber gazını yiyeceksiniz. Metin Hoca bizi e, protestoya yönlendirir. Ben protestoyu falan yönlendirmiyorum. Örnek veriyorum. Doğrusu dilekçe hakkıyla, CİMER aracılığıyla, yasal yollarla e, haklarımızı aramaktır. Şimdi bireyler yönetimden memnun değilse seçimler aracılığıyla yönetimi değiştirebilirler. Bireyler daha çok demokratik yöntemler kullanarak yönetimin karar alma sürecini etkilerler. Size çok güzel bir protesto örneği vereceğim mesela. Yani kamuoyunun, bireylerin, bireyler kamuoyu olarak da geçer. Yani şuradaki bireyler yerine kamuoyu yazsaydık da olur. Şimdi Çin'de benzine sıfır nokta on iki kuruşluk bir zam yapmışlar. Çin'in on beş yirmi şeritli, yani yirmi gidiş yirmi geliş, e, şeritli, yirmi şeritli e, geliş gidiş işte bir otobanı var. O otobanın içerisi ortasına herkes arabasını park etmiş. Herkes evine yürüyerek gitmiş. Trafik kilitlenmiş. E, şehir içindeki trafik ve Çin hükümeti yapmış olduğu zam düzenlemesini geri almak zorunda kalmıştır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bireyler yönetimin karar alma sürecini etkiler. Ama bizde şöyle bir şey var. Ya başın belaya girmesin.
Sonra bir paylaşım yaparsın, bir şey yaparsın. Ondan sonra polis kapınca yat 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 yat. Kaldır elini. Dün akşam ne dedin? Dayımlardaydım. Al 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 diye direkt karakolda bulursun kendini. Onun için biz daha çok dilekçe hakkımızı kullanalım. Ee, demokratik yöntemler kullanalım. Seçme ve seçilme hakkımızı kullanalım. Olması gereken budur. Demokratik olan budur. Ee, mesela Çin'de yapılan protesto yani çok yerli yerinde. Bak, şiddet yok. Kavga yok. Gürültü yok. Yani bağırma çağırma yok. Hakaret yok. Arabalarını otobanın ortasında bırakıyorlar ve evlerine gidiyorlar. Hemen Çin hükümeti ne yapmak zorunda kalıyor? Zam e, düzenlemesini geri almak zorunda kalıyor. Gel bakalım benimle. Etkinlik, kaçma bir yere. Aşağıda verilen görev ve yetkilerin hangi kurum ile ilgili olduğunu tik şeklinde işaretleyiniz. Cumhurbaşkanı yardımcıları bakanları atamak demiş. Kimin görevi? Aferin sana, Cumhurbaşkanlığının görevi. Savaş ilanına karar vermek kimin görevi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünün anayasaya şekil ve esas bakımından uygunluğunu denetlemek kimin görevi? Anayasa Mahkemesi'nin görevi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sende babacım. Burada boşluk doldurmalar var. Bunu da yapacaksınız. Hadi ben bir iki tane yapayım yine. Toplumun bir kısmının ya da bütününün herhangi bir konudaki kanaatlerine ya da fikirlerine biz ne diyorduk? Kamuoyu diyorduk. Gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ gibi kitle iletişim araçlarının tümüne ne diyoruz? Medya adını veriyoruz. Harikasınız. Bireyler yönetimden memnun olmadıkları zaman ne yapıyorlar? Ne aracılığıyla yönetimi değiştiriyorlar? E, protesto aracılığıyla değil. Ne aracılığıyla değerli arkadaşım? Seçimler aracılığıyla e, yönetimi değiştirebilirler. dörtten sekize e, burada da beş tane var. Ben üç tane yaptım. Her iki etkinliği yapıyorsun babacığım. Tamam mı? Tamam mı? Duyuyor musun beni? Alo. Duyuyor musun? Tamam. Şimdi yönetimin aldığı kararları etkileyen güçlerden iki soru çözeceğim. Daha sonra da iki soru ödev verip hadi görüşürüz diyeceğim. Gazete, dergi, televizyon ve internet ağları gibi birden fazla kişiye ulaşan araçların hepsine medya olarak adlandırılmaktadır. Medya araçlarının siyasi, kültürel ve toplumsal alanda birçok rolü görevi vardır. Bu açıklamadan hareketle aşağıdakilerden hangisi medyanın siyasi görevi olduğu söylenebilir? Halkın güncel bilgileri almasını sağlamak iletişim olur. Halkın çevreye karşı duyarlılığını arttırmak olur, çevre olur bu. Tarihi ve kültürel öğelerin tanınmasını sağlamak kültürel olur. Hükümetin yaptığı hizmetlerin kalitesini arttırmak medyanın temel siyasi görevlerinden bir tanesidir. Haber yapacaksın, eleştireceksin ki halkın lehine, bizim çıkarlarımıza kararlar çıksın oradan.
Medya patronlarına sesleneceğim de korkuyorum. Evet, yukarıdaki gazete haberin, haberinde yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlardan hangisine vurgu yapılmıştır diyor. Moğolistan'da yaşayan bir vatandaş kedilere şiddet uygulandığına yönelik yapılan haberler ülkeyi ayağa kaldırdı. Genel ağ araçları, radyo ve televizyonlarda genişçe yer bulan haber sonrasında meclis tarafından hayvan haklarına yönelik kanun hazırlanıp yürürlüğe girdi. Demiş ki hangisine vurgu yapılmış? Moğolistan'da yaşayan bir vatandaş. Siyasi parti var mı burada? İktidar muhalefet yok. Sivil toplum kuruluşu var mı? Yok. Ee, şöyle genel ağ araçları, radyo ve televizyonlarda genişçe yer bulması. Bak burada medya vurgusu var. Şuradan itibaren full medya vurgusu var. Şimdi bir vatandaşın tek başına kamuoyu oluşturmamış. Burada doğru cevabımız ne olacak? Medya olacak. Çünkü medya aracılığıyla e, bu haber yayılmış. Geriye kalan soru iki dört ödevinizdir. Kolay sorulardır, zor değildir. Bir sonraki konumuz toplum ve demokrasi, şanlı direniş konusunu işleyeceğiz. Sen ne yapıyorsun? Etkinlikleri yapıyorsun annem. Sorularını çözüyorsun annem. Daha sonra açıklama kısmında bu kitabı satın alabileceğin bir link var. Oradan satın alabilirsin. Seni çok çok sevdiğimi unutmuyorsun. Bir de kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Hadi görüşürüz.